Daha öncesinde yazılım bilmeyen, artı olarak kursa geldiğinde İngilizcesi olan birisi.
Evet. Evet, artı bu var.
on iki yıllık zaman zarfı içerisinde restoranlarda çalıştım, markette çalıştım. En sonunda Uber yapıyordum.
Testerlık alanını çok bilmiyordum. Benim aklımda <clears throat> bootcamp'e gireyim, eğitim alayım ve kurs alayım diye bir şey bile yoktu.
Bebek bakımıdır, ofiste çalıştım, böyle farklı işler. Yazılımla ilgili hiçbir geçmişim yoktu. Bölümüm psikolojiydi.
Şu an yurt dışındaki bir şirkette dolarla çalışıyorsun.
Evet, dövizle çalışıyorum aynen. Aynen, aynen.
Dövizle çalışıyorsun. Ve Türkiye'den remote olarak çalışıyorsun.
Evet, evet.
Şu anki işiniz de
Sabah dokuz akşam beş, üç gün evden, iki gün ofisten. Tam istediğim hayat tarzı.
Süper. <laughs>
<laughs>
Bir firmada sdet olarak çalışmaya başladım.
Global bir şirkette işe girmiş oldun.
Tabii İstanbul'da iş yerim, remote olarak çalışıyorum.
Biz bir sürü tool öğreniyoruz. İşe girdiğim pozisyonda öğrendiğimiz tool'ların bir kısmını kullanmış olacağım ama çok fazla şey öğreniyorum.